Harun Taştan sosyal medya kullanıcılarının yakından tanıdığı bir isim o. Hayalini kurduğu aracın parçalarını tek tek topladı ve ortaya gerçekten çok güzel bir araç çıktı. Ama bir kıvılcım bütün o emeği heba etmeye yetti.
Hayaliydi, parçalarını tek tek aldı, özenle sıfırdan yaptı. Sosyal medya fenomeninin bir bir emek harcayıp bu hale getirdiği otomobili birkaç dakika içinde demir yığınına döndü. YouTuber Harun Taştan hayalindeki otomobiline kavuşmak için aylarca uğraşmış, her aşamayı da takipçileriyle paylaşmıştı.
Bir haftadır Almanya'daydım. Aracımın eksik parçaları vardı, onları getirdim. Egzozumuz tam zamanında bitti. Ondan sonra Maslak'a gideceğiz aracımızı yazılımını yapmaya.
Ama tüm bu emek bir gecede kül oldu. Taştan iki arkadaşıyla birlikte Beykoz'da seyir halindeydi. Otomobil bir anda alev aldı. Üç arkadaş son anda kendilerini dışarı atmayı başardı ama alevlerin yayılmasına engel olamadılar. Yangına itfaiye müdahale etti.
Arabaları ileri alın.
Alevler kontrol altına alındığında otomobil kullanılamaz haldeydi.